Bugün sizlerle birlikte yüz gün hardcore serisine başlıyoruz. Gökhan nasılsın?
İyi. Arkadaşlar bu arada e, şu anda ilk partı Yiğit'in kanalından izliyorsunuz muhtemelen. İkincisinde de bizim ortak kanalda izliyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
E, sen mi söyleyeceğim ben mi söyleyeyim ne yaptığımızı?
Söyle.
E, arkadaşlar şimdi biz hardcore oynuyoruz gördüğünüz gibi. Ve e, tam olarak yüz gün içerisinde oyunu bitirmeye çalışacağız.
Aynen öyle. Yani arkadaşlar ikimiz de mobiliz. Birazcık zor olabilir ama deneyeceğiz.
Oğlum mobilde daha kolay olması lazım. Can olaraktan daha azlar ya.
Hadi biz şimdi kasılmaya başlayalım arkadaşlar. Hemen şuradan ben odun kazıyorum köylülerin evinden.
Ben hemen Iron Golem'i keseceğim ama önce yemek lazım bize, dur.
Tamam. Ben odun kazıyorum.
Tamam, ben de biraz odun kazayım çünkü yemek için hızlı toplamamız lazım. Ee, şimdi bu arada arkadaşlar hızlı oynayacağız. Yani elimizden geldiğince ölmezsek iyidir.
<laughs> Evet arkadaşlar tek bir canımız var. Hardcore, hardcore'un olayı bu zaten.
Öyle bir sıkıntı var ve ben hızlı oynamaya alışık bir insan değilim. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi e, bence Yiğit...
Başlamış olarak bu arada köylülerin evinde kalırız.
Aynen. Ya da yok oğlum, hayır hayır bizim hemen...
Niye baktım? O demircide demir kılıç var. Beş tane demir var. Demir pantolon var.
Okey dur bekle.
On bir tane. Yo, demir ayakkabı falan da var. Demir ayakkabı da var. İki tane de ekmek var. Ama ben yanlış hatırlamadıysam bu köyde iki demirci var diye görmüştüm.
Bir şey diyeceğim kanka, ben demir goleme vurdum, bu gelemiyor.
Allah Allah, neden?
Yukarıya çıkıyor abi, bak. Neyse daha
Üç tane inek eti topladım. Pişiririz bunları.
ben de
Bayağı iyi, burası inek kaynıyor. Bayağı yemek çıkar.
ben direkt şeylere kadar şeylere adı neydi? Ee, saman balyası.
Tamam, iyi. Şey yapalım. Ee, koyunları falan alalım. Yünleriyle yatak yaparız. Şey, entte yatakla patlatırız belki.
Sen ben hızlı bir şekilde koyunu kesmeye koş. Yani ölmez canlıymışsın sen.
Bir tane bir tane ev belirleyelim. O evde yatarız.
Bence evde hemen ayrılalım.
Köyün girişinde büyük iki kat, köyün girişinde büyük iki katlı bir ev vardı.
Bizim
Bu arada ikinci demirciye de giriyorum.
Okey. Ben de hızlı bir şekilde bu eşyalar için eşyaları hemen dadanıyorum. Aldım.
İkinci demircide hmm, ikinci demircide beş tane obsidyen var.
Güzel.
Beş demir de burada var. On demir oldu toplam. Üç altın var. Bir kıl, demir kılıç daha var ve birer demir pantolon, demir ayakkabı daha var. Ben kendime demir demir pantolon, demir ayakkabıyı giyiyorum. Sana da var.
Okey dur bekle. Kanka odun var mı sende? Crafting table için.
Var var. Gel vereyim sana.
Evet.
Al bunu. Al bunu. Bunu da al.
Eyvah.
Tamam, bu evde kalalım istersen.
Tamam olabilir. Dur bekle ben e, bulduğum saman balyalarından hemen yemek yapayım. Kanka bence kalmayalım. Hemen.
Odun var bende. Odun var bende.
Okey, bence hemen gidelim. Çünkü hızlı bir şekilde Nether'a gitmemiz lazım ya. Nether çok uğraştıracak. Bizim
Ya ama daha birinci gündeyiz ya. O kadar uğraşmamıza gerek bile yok ya.
hmm, dediğin gibi
Daha gün bile olmadı.
olsun, bence biraz daha hızlı olmaz. Hemen madene girmeyelim.
Bak bence bu birinci, birinci ve ikinci ya böyle ilk dört beş gün bence böyle yeterlilik sağlayacak kadar eşya toplayalım.
Mantıklı. O da mantıklı. Şey odun falan diyorsun değil mi? üç dört stack.
Aynen, yemek, odun.
Tamam öyle.
Ben kendime bir kılıç, demir, yok demir kılıç zaten var. Demir balta ve demir kazma yaptım. Ee, sana şu an bir balta veya balta veya kazma yapabilirim demir. Sana yapacağım. Hangisini yapayım? Kazma mı istersin, balta mı?
Ee, kanka buraya yemek attım, alırsın. Ben hemen yemek aramaya devam ediyorum.
Tamam. Gel kazmanı vereyim senin.
Dur bekle ben hemen hızlı hızlı gidiyorum kanka ben e, saman balyası almaya.
Tamam, ben de odun toplamaya gidiyorum hemen.
Okey.
Burası zaten meşe ağacı.
Tarlalar hala büyümemiş. Ee, koş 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 koş. Aga hiç mi yok ya? Bir tane mi saman balyası var koskoca köyde?
<laughs> Şaka gibi. Geceleri dikkatli oynamamız lazım çünkü e, biz şu an mobil Bedrock olduğu için arkadaşlar e, siz biliyorsunuzdur. Bedrock'taki iskeletler çok manyak vuruyor.
Ya onu hatırlatma seni iyiydi.
Yani Bedrock'ta yaratıklar çok sıkıntılı oluyor. O yüzden geceyi güçlü veya hızlı atlatmamız gerekiyor.
Değil mi ya? P V P atarken bile daha rahat atıyorsun ya.
Evet.
Bence o konuda Bedrock'a biraz kısıtlama yapmaları lazım. Benim fikrim. Daha az doğması lazım.
Arkadaşlar bu arada bakır eşyaların güncellemesi gelecek e, oyuna. Bayağı iyi şeyler geliyor. Siz görmüşsünüzdür zaten. Bayağı iyi bakır güncellemesi geliyor arkadaşlar. Onları güncelleme gelince güncelleyip o sürümde oynarız arkadaşlar. Size de göstermiş oluruz.
Yiğit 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 hemen şey ver şey, şey ver e, kazmayı ver.
Kazma gel. Dur, geliyorum yanına.
Hızlı at hemen koşacağım ben çünkü şey kazmalık işim çıktı benim.
Tamam. Ee, nerede? O.
Bu arada bende beş tane demir var, onunla ne yapalım?
Ee, bence ne yapalım biliyor musun? İki tanesiyle birbirimize kalkan yapalım.
Tamam olabilir. Dur bekle, ben yere attım. Sen al şunu.
Diğer üçüyle de sana da balta yapalım.
Tamam dur bekle, attım yere, alırsın.
Şeyleri mi? Demirleri mi?
Aha, şurada. Demir golemden çıktı zaten.
Tamam.
Bence kanka bu köyü hızlı bir şey, şey terk etmemiz lazım. Çünkü demir golemi kestik ya.
Şey az ileride galiba Nether portalı vardı ya yanlış hatırlamıyorsam.
Arkadaşlar bu arada haberiniz olsun. Sıfır yazdığına bakmayın. Neydi? E, köy bulacağız diye canımız çıktı. Çık gir çık gir yaptık.
Aa, aa şey buldum. Kedi buldum. Yavru kedi.
Başlatma gidine.
Arkadaşlar denedik denedik bulamadık. Ondan sonra bulamayınca da yani arkadaşlar ben mobili çok iyi oynayamıyorum. Yani Gökhan da tek başına çok şey yapamayacağı için e, yani bir seedlere bakayım dedim arkadaşlar. En güçsüz katılabileceğimiz seed buydu. Bunu açtım ben de.
Yiğit şeye gir şeye e, yatağa gir, acil zombi doğacak oğlum, zombiler doğacak.
Tamam tamam giriyorum. Ya girdiğim evde yatak yok.
<laughs> Allah'ım gir artık.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Kalede de yatak yoktu değil mi? Evet. Dur şuraya gideceğim. Ya demircide de yok.
Oğlum demircide nasıl olsun?
Tamam bir dakika bir tane eve girdim. Köylü abiyi uyandırıp ben yattım.
<laughs> Köylü abi kızıyor.
Köylü abi kızma bana. Köylü abi içime girdi.
Yatağı aldım bu arada ben.
Bebek zombi yapma sesi geliyor. Be- bebek zombi var. Ölene kadar kaç.
Creeper var. Ee...
Aa beyaz kedi var. Ben bunu sahiplenirim.
Kanka e, altın zırhlı e, zombi var.
Ne?
Full. <laughs> Beni kovalıyor. Bu ölmez. Ee, kaç. Her şeyi aldın mı sen?
Aldım aldım.
Dur bekle. Oğlum ya biraz da köy sömürmemiz lazımdı ama. Dur. Bak yatakların hiçbirini almamış ya.
Yatakları almadım.
Meşaleler var, almamış. Kitaplık.
Sadece bir tane balığım var. Onunla kedi evcilleştirmeyi deneyeceğim. Olmazsa da salacağım kediyi.
Kedi evcilleştireceğini köpek arasına.
Olsun kedi. Beyaz kedi çok hoşuma gidiyor.
Ha, beyazsa o başka.
İsmini de Pamuk koyacağım.
Çok yaratıcı bir isim.
Evet.
Bayağı.
Bu arada balığı öldürünce ke- kemik de çıktı balıktan. O nasıl iş?
Ne bileyim oğlum. Ben kain miyim?
Ya kedi gitmiş. Hayır.
Sed Yiğit.
Abi kork.
Bayağı inek, bayağı inek kesiyorum bu arada.
Okey, ben de ocaklara dadanıyorum. Ocakların hepsini kıracağım.
Kanka bu arada bir, bir stek artı bir tane yani altmış beş tane kütük var çevrilmemiş.
Oha. Ben de ocak işini hallediyorum.
Tamam, fırınları almışsın abi. Fırınları şeye götürsene bizim demirciye.
Demirci.
Hani biz demircide kalıyoruz ya.
Demircide mi kaldı?
Evet.
Oğlum biz köyden kaçmayacak mıyız?
Ha, doğru. Kanka ben aldım da aklını.
Helal olsun.
Ya burada var adamı. Şu Nether portalına bir bakmaya gideyim mi ben?
Bir git bak ne var.
Bu arada bende de beş tane obsidyen var ha. Belki direkt gidebiliriz ama çakmak yok.
Çakmak çıkar herhalde ya. Çıkmazsa çakıl vardı, deniz kenarındayız.
Çakıl var da aynen vardır yani. Ben nedir bilmem ama vardır. Arkadaşlar burada bir yerde yıkık portal var. Heh, gördüm.
Abicim niye köyde, koskoca köyde sadece bir tane saman balyası var? Sinir etti. Meşale.
Yemek yedim.
Arkadaşlar bu arada modlu Minecraft istiyorsanız alamazsınız.
Şimdi sandığa bakalım ne var burada. Sandıkta.
Sağ ol.
Kanka.
Ne çıktı?
Altın elma. Pat- patlama koruması dört altın zırh. iki obsidyen buradan çıktı. iki tane ateş topu. dört tane çakmak taşı. Bir tane de çakmak çıktı zaten.
Helal.
Yani artık Nether'a gidebiliriz ama şöyle bir saçmalık olmuş burada. Portalın yarısı lavın içine girmiş.
Tamam tamam, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Oğlum o normal. Hemen yanına
Lavı kapatırız.
Yok yok ama bende çok. Bende full yatak var her yerde. Tüm envanterim yatak. Bir de
Odunlarla kapatıyorum. Odunların üstünde geziyorum kapattığım için. İnşallah odun yanıp üzerine, lavın üstüne düşmem. Tamam, lavı tamamen kapattım abi.
Allah ne verdiyse koşuyor. Bende kazma vardı, altını kıralım. Piglinler için çok lazım.
Portalı, portalı açtım abi.
Kanka bende patlama koruması sende var. E, e, altın ama bende yok altın şey. Bana altın şey yapsın yap.
Neydi? Bende altın zırh var abi. Sana bir altın zırh yapalım hemen.
Gel Yapmamız lazım. Yapamazsak sen gireceksin. Ee, ben de olsa biraz daha kasılacağım.
Yaptım yaptım. Bende yirmi tane falan altın var. Gel. Oğlum zaten iki tane altın blok buradan vardı.
İki tane.
Ah. Aynen aynen iki altın blok vardı. Ha gel gel bir şey yapalım. Kalkan yapalım. Atmıştım bana demirleri. Evet.
Bir de arkadaşlar
Çünkü kanka altmış beş tane kütük vardı da hepsini çevirmeye uğraşmıyorum. Biraz çevirdim. Gerekirse çevireceğiz.
bu arada arkadaşlar şimdi sanki aramızda oynuyormuş gibi yapıyoruz. Kusura bakmayın, çok hızlı oynamamız gerekiyor. Bir de odaklanmamız lazım.
Evet. Elime bak, iki kalkan tutuyorum.
O şey gibi düşün. Neydi? Kalkanlı hani adamlar olur ya.
Evet. Ha, bu arada şey, en yeni güncellemeyle hani eğer yapabiliyorduk ya. Bir yandan şey de yapabiliyormuşuz, at zırhı.
Ne?
At zırhı yapabiliyorum ben şu an deri.
Yap. Ama yapma gerçekten işimize yaramaz.
Bir şey diyeceğim, iki tane eğer yapabiliyorum. Ne dersin?
Yani glitch mi yapacağız? Pardon, glitch diyoruz. Ee, ata binip asla yap ya. Ne olur ne olmaz.
Aynen, iki tane eğer var, yapıyorum. İki tane eğer yaptım abi, güzel.
Tamam artık
Hı hı. Ya öleceğiz muhtemelen ama.
Hayır ölmeyeceğiz.
Arkadaşlar seri G G.
Ölmeyiz, merak etmeyin. Ama doğduğumuz gaz çıkarsa bu arada ölürüz.
Arkadaşlar
Onu da yapacak bir şey yok.
seri G G abi.
Abi yukarıda doğmuşuz. İyi ki koşmamışım. Abi çok güzel bir yerde doğdum.
Tamam şimdi. Nether'a giriş yaptık abi.
Güzel bir yerde doğduk Yiğit.
Evet. Abi cidden.
Koş koş koş. Yiğit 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 kaç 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 geliyorlar geliyorlar.
Gökhan biz bu arada portalın koordinatını almadık da ne yapacağız? Ha, bu bize saldırıyor mu? Saldırıyor Gökhan.
Gerçekten saldırıyor ama normal piglin değil bu. Ayısı o. Dur kes kes kes, bundan çıkıyor. <gasps> Yiğit ölüyorum.
Dur sakın.
Yiğit iki kalbim var.
Geliyorum.
Oğlum hayırlı cumalar diye biri yazdı.
Lan.
Oy gözüktü. <gasps> Yiğit kaç. Yiğit kaç.
İki tane oldu.
Kaç. Yiğit benim canım az, yemek yemem lazım.
Abi hayır. Arkadaşlar e,
Ya burada da bir tane var. Üç oldu.
haberiniz olsun, bu video yayınlandıysa e, muhtemelen ölmedik. Yani biz bir şekilde kurtuluruz.
Bir dakika abi.
Abi yüksekte doğmuşuz bir de, bu ne biçim iş? Kanka bunlardan kurtulup neydi? Piglinlerin yanına gitmemiz lazım altın ticareti için çok hızlı.
Evet, bende bir de altın da var.
Blok yok.
Ben obsidiyen koydum.
Abi ben buradan nasıl geç?
Aa, burada piglinler var ve domuz yok. Şey o ayılar.
Ha iyi. Aga o ayıları da keseriz de e, şey neydi fazla.
Attım bir tane altın. Attım bir tane altın abi.
Onları göm, onları göm. Göm ki saldırmasınlar.
Bir tane altın attım, bana sekiz tane adını unuttuğum blok verdi. Ha, kara taş vermiş.
Ya abicim dur. Ya Yiğit şuraya altın at şu deliğe.
Dur. Dur, tek blok olacak. Tabii iki blok kazdım abi.
At hadi.
Attım bir tane altın aşağı.
Oraya niye atıyorsun? Oğlum buraya gelecek.
Gelsin sen.
Oğlum buraya <laughs> ben çukur yaptım. Buraya gel.
Heh. Al bakalım.
Kanka bizim ayıları avlıyorlar bu arada arkada.
Lan bana baktı arbaletiyle adam.
Yok yok şeyde ayı var şu sağ tarafta, onu hissediyorlar.
Yok.
Onu arbelet çekiyorlar. Oğlum altın atsana.
Attım. Aha.
Oğlum çocuğa vermeseydin, çocuk vermiyor bazen.
Çocuk elinde bana bön bön bakıyor.
Çalacak çünkü onu. Vuramayız da.
Attım bir tane daha.
Ya çaldı vermiyor. Yiğit kesmemiz lazım mecbur.
Dur kesme kesme kesme. Tüm sülalecek bize dalarlar. Yapacağın en büyük hata olabilir hayatında.
<laughs> Biz ayıda dayak yiyoruz, ondan değeriz o zaman. <laughs>
Hiçbir şey vermedi bu.
Evet sadece on tane ip verdi. Ya mini.
Beş tane altın attım, sadece bir tane ip.
Kes kes. Öldüm. Aga be, Yiğit başlar başlamaz tek başına oynuyor.
Evet. Şu an hayal kırıklığı içindeyim.
Şey Yiğit tek başına başarabilecek mi? Dımımımı.
Zannetmiyorum.
Aga hiç beklemediğim bir şeydi ya.
Ya. Sen niye vurdun ki?
Ya abicim şey vermiyor. Oğlum ben Nether'a gelemiyorum. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ee, şey neydi, ben şimdi görünmez oldum ya. Ben yerin altını görebiliyorum. Yiğit'e info vereceğim şimdi.
Döndüm normal dünyaya.
Yiğit şimdi sana kanka hemen sana söylüyorum. Bak. Ee, denizin içinde gerçi burası. Dur. Bekle yeri bulayım hemen sana söyleyeceğim. Bir
Ben de iki kalbim zaten.
elmas var aslında. Elmasın koordinatını vereyim mi?
Öldüm.
Bu videoyu e, göreceksiniz muhtemelen. Yiğit gene de paylaşacak. Ne kadar e, rezalet oynadığımıza dair. Yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar. Yani ne kadar e, kötü oynadığımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz.
E, artık seri yapamadık. Ama yaparız ya arkadaşlar şey. İlk, ilk defa hardcore oynuyoruz öyle düşünün.
Evet.
Ben ölüp yeniden doğmamayı unuttum ya bir an. Atladım öyle sanki normal şey yapıyormuşum gibi. Neyse. Yiğit.
Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Yiğit aslında bir şey diyeceğim. Yiğit Yiğit Yiğit. Aslında şey de yapabiliriz kanka. Ee, neydi? Hemen ikinci deneme diye bir şey de yapabiliriz. Bence ikinci deneme yapalım. Ben pes etmeyeyim.
Veya sıfırdan başlayıp ama hardcore olmadan oynayabiliriz.
Ee, hardcore olmadan.
Aynen, ölüp ölüp tekrar doğarız.